Hepinize selamlar dostlarım. Ben Doğukan Buny. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Efendim biliyorsunuz tek başıma ilk yüze kasıyorum. bir vs dört ilk yüze kasıyorum. Birazcık eksi yedim. Bunun için beni maruz görün. Sıra yüz doksan yedi. İlk yüze çok az puanımız kaldı. Artık günler sayıyoruz ilk yüze girmek için. Takımlı üçüncü şahıs Avrupa sıra yüz doksan yedi. K D M'i görmek isterseniz aynen şu şekil göstereyim. K D M'de on iki nokta sıfır sekiz, daha üç yüz otuz maç atmışım. Yani bu zaten çok fazla bir sayı değil. Normal beş yüz maç civarında ben herhalde ilk yüzde olmuş olurum. Hedefimiz ilk yüz diyoruz ama ilk hedefimiz bu. Biliyorsunuz zaten ilk hedefimiz Fatih olmaktı. Fatih olduk, ilk yüze gidiyoruz. Daha sonrasında ilk elliye kasacağız. Bu serüvende bana destek olmak isterseniz yapacağınız şey çok basit: bir beğeni, bir abonelik, bir de yorum bırakırsanız mutlu olurum. Yorumlar video ile alakalı olursa sevinirim. Hemen videoya geçelim hocam. Let's go. Haydi bakalım, bismillah. Vallahi gözümü kapattım. Direkt dalıyorum aşağıya. Yanıma beş ekip gelmiş, on ekip gelmiş, kırk beş ekip gelmiş. Umrumda değil. Umarım ölmem burada. Hocam M yirmi dört ne ya? Gel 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 gel. Adama, adama gitsen. Abi adama gitsen D B S ver bana M yirmi dört çok iyi değil mi? Bir saniye, bir saniye. Hocam sırayla gelmeniz lazım. Hepiniz aynı anda olmaz valla. Şundan D B S alabilir miyim ya? Ulan adam kanat bile bulmuş arkadaşlar. Şuna bir lotlayayım, öyle gelin. Ne olur. Eyvah. Tamam, biri sağa geçti. Biri tam önümde, biri de arkada. Dışarıdan mı geleceğiniz daha? Gel kanka istiyorsan. Tamam. Bu baygın. Kanka ne yapıyorsun kanka? Civciv. Civciv kendine gel. Civciv zombilere esir aldı arkadaşlar. Tamam abi. Firavunlu, miravunlu, cartlı, curtlu hepsini indirdik. Çok güzel bir bir vs dört oyun başında. Seri lootumuzu atalım. Ben D B S kanka tamam. Tamam sakin ol. En iyisi sensin. Ben biliyorum ya. Ben seni tanıyorum zombi. Şu arkadaşın da lootuna bakalım. on numara beş yıldız. Bu arada Scarlet büyüktür A U G arkadaşlar. Bussun basıyorum. Diğer taraflara oynuyorum. Hadi bakayım. O ne lan? İki tane araba. Baba ne yapıyorsun? Buggy? Abi siz bir şey diyeceğim. Ha bu tutmuşmuş. Okey. Ben de hem killini çaldım hem baygın verdim. Bölgede iki yazıyor, üç yazıyor. Ha uzakta dışarıda var. Okey. Tamam sen de bay bay kanka. Buram buggy'nin altından seni vurmak istemiyorum zira. Aha. Kanka.
Devam et, devam et. Hiç buraya gelme kardeşim. Killimi çalacaksın. Oğlum ben sana gelme dedim. Sen yine inadına geldin. Okey o zaman ben de şurada kili alayım. Gelin bir daha seni vurayım kardeşim, olur. Okey. Tamam, tertemiz sekiz kilimizi aldık arkadaşlar. Şimdi busu fullleyeceğim. Artık bölgede birkaç kişi kaldı. Onları da temizler gideriz. Bölgede bir kişi var. Onun yerini buggy ile bulmayı planlıyorum. Yoksa bir anda kaza kurşununa. Aha vallahi önümde. Brom merhaba. Şöyle dibine kadar geleyim. Bu kapının dibinde arkadaşlar direkt. Aha arka sıktı. Oğlum ne pustum be. Ne pustum be. İyi ki gördüm ha. Görmesem vallahi dediğim gibi kaza kurşununa gidiyorduk. Şu ileriye de biri düşmüş. Kardeşim sen de gel istiyorsan üstüme. Ha yine bir tane mermi yedim. Yine bütün canım gitti. Vallahi şaka gibi ya. Oo bu kardeş direkt önüme geldi. Eğimde takılıyor ya bu. Okey. Kanka şöyle kenara gel de sana bunny bombası atayım. Aha ağzında patlamış olması gerekiyor. Bu harbiden eğimde kaldı arkadaşlar. Şöyle bir şey yapsam. Şuraya geçip şöyle kendimi bir yukarı atsam. Bal kabağının üstünden indirsem şöyle. Tertemiz oyun. Tertemiz on kill. Abi bir saniye, aman aman. Az daha yanıyorduk vallahi arkadaşlar. Senin lootunda ne varmış? M dört varmış. M dördü biz bir yiyelim. Bir de scope bulalım. Kanadımız da var. D B S'imiz de var. Kask üç, yelek iki. üç tane de bomba var. Bana zaten en fazla kasktan yelekten daha çok güven veren şey şu bombadır bu oyunda. İyiyiz arkadaşlar. Devam. Seri nereye abi? Tamam önce bir Toki sonra Pochinki yapalım. Aa bot. Okay. Aa, üç yazıyor ama. Tamam bu bot ama. Artı biri daha olabilir. Aa o gerçek. Kanka dur. Botumu çalma. Sana az sonra tam önümde. Sana bir bomba çektim ya. Aslan kardeşim. Sen bence bomba istiyorsun. Ne diyorsun? Şöyle atsam. Güzel. İyi drop shot ama yanlış yerde kanka. Drop shot atılmaz. Allah'a emanet ol. Bay bay. Ben bir dürbün bulamadım. Allah aşkına oyun bana bir dürbün ver. Gideyim ellerim alev alev gidip milleti bir tokat manyağı yapayım hadi. Arkadaşlar scope, bomba, cart curt ne eksikse çektim. Direkt Toki'nin yolunu tuttum gidiyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hadi bakayım. Allah! Toki'nin tepesinde fişek atmışlar. Dumanı tutuyordu. Önce bir Toki'ye gireceğim. Toki fight'ı vazgeçilmezdir. Toki'de adam yoksa direkt fişeğe gidelim arkadaşlar. Aha vallahi Toki boş. Ben fişeğe giderim hocam. Aha. Toki boş değil. Toki boş değil. Toki'de pusucu var. U M P sıkıyor arkamdan. Bekle beni, geliyorum. Hey. Kanka ama ne olur ayak sesi ver ya. Lütfen. Vallahi bak gram ses yok arkadaşlar. Şimdi bunlar dört kişi inşallah bir odanın içinde pusmuyordur. Lan. Allah seni ne etmeye ya. Kanka sen de yani kendine oyuncu diyor musun acaba? Tamam at kardeşim bombanı. İyi, çok iyisin. Peki sana şöyle bir uçuş sergilesem.
Ne oldu? La ya bu bu az önce kuzgunlu değil mi arkadaşlar ya? Adam bak bölgede de pusuyordu. Geldi yine burada da pusuyor. Aferin kardeşim. Böyle böyle güzel oyna ya. Belki bir dört beş altı yedi K D yaparsın. Güzel. Bu arada School'da da fight sesleri vardı. Oraya da bir yardıralım. Abo School dolu. Lan hayır hayır. Takla atma kanka, takla atma be. Tamam tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hiçbir şey yok. Umarım tepemde adam yoktur. Varsa zaten nane yedik arkadaşlar. Ha, bunlar arabaya atladı geliyor. Vallahi geliyor. Ulan ya, ulan ya, tepede de adam varmış ama aynı ekiplermiş. Ha bana şekil mi yapacaksın? Yapsana bir. Bana bir emoji yapsana kanka. Ulan Yavuz, drop shot attın, seni vurdum. Beni dua et ters pozisyonda yakaladın. Şimdi seni yemezsem ben de Doğukan değilim. Geliyorum. Gelemiyorum çünkü uçak oradan geçmiyor, dua et ama. Bölgeye atlayacağım, lootumu atacağım. Seninle elbet denk düşeceğiz aslan kardeşim. Elbet denk düşeceğiz. Hocam aşırı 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 kastı. Aha fight diyorlar. Vallahi fight diyorlar arkadaşlar. Bölgedeki oyuncu sayısı dört. Ben hariç üç. Okey abi, yine bir ve üç atmaya çalışacağız. Allah yardımcımız olsun. Ben bu bombayı bulduysam demek ki işin bir, bir şeyleri vardır. Aha. Oo, full U M P arkadaşlar, daha ne isteyeyim ki? Abim sayı arttı ve bunlar fight'e girdi. Geliyorum geliyorum, durun Allah. Lan vallahi durun lan. Şş, oğlum bak, ben siz fight olmaz. Ben siz fight tuzsuz yumurtaya benzer. Bekleyin ya. Abi bunlar sabahtan beri birbirini vuruyor vuruyor, sayı aynı vuruyor. Tamam tamam abi. Anladım. E yine sayı aynı. Aa buradaymış. Allah. Oğlum ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun ya? Ana ne yapıyorsun? Kanka bak böyle oyun olmaz ama. Bak gerçekten böyle oyun olmaz. Oğlum hepiniz mi farklı ekipsiniz ya? Eksi sekiz yedik arkadaşlar. Vallahi şaka gibi ya. Cidden şaka gibi. Mükemmel bir oyundu. Buggy takla attı ve yok olduk abi. Önemli mi? Asla değil. Seriden diğer maça geçelim. Let's go. Haydi bakalım bismillah efendim bir sonraki gün. Haydi bakalım bismillah efendim bir sonraki gün oldu. Uyandım ve geldim ranka girdim. Dün gece biraz eksi yedim. Videonun devamını getirememiştim. Şimdi seri seri şöyle lootumuzu atalım. Burayı temizleyelim. Güzel bir kille çıkalım abi. Hocam şu kaskı da alırsam sanki okeyim gibi. Zaten millet iner inmez birbirini yedi arkadaşlar. Kimse kalmadı ki ben loot atana kadar. Ama bu iyi haber. En azından buradan canlanmamız varken çıkacağız ve oyun ortası rush'a çıkacağız. Eyvah eyvah, bu arada altı yazıyor ama çok daha fazlası var çünkü. Aha. Kanka ben orada değilim. Tamam. Bu kill'i aldık. Önüme geliyor.
Oha. Allah. Kanka sakinsin. Bir kit basmam lazım. Vallahi bunlar buggy magi cart curt motor her şeyle oynadılar buraya arkadaşlar. Abi bölgedeki sayı üç diyor. üçü sadece önümde. Diğerleri nerede acaba? Bombam var elimde. Bunlar geliyor. Ha, biri patladı. Diğerine de bomba attım. Kilimi aldım sadece, okey. Bir bomba daha gönderdim abi. Yerde bir tane daha var, onu da alacağım. Bu da baygın. Son bomba elimde. Kanka sen de patladı, bitirelim bu işi hadi. Tamam, bay bay. Aa, bunlar farklı yerde ölüp direkt buraya gelmiş. Okey. Canlanmaları da yokmuş. Şu an bölgedeki sayı yine üç. Aha, kafam biri indi. Kanka nereye? Vallahi vatandaş şurada pustu. Ben bir tırstım. Aa, biri indi direkt dibime. Kanka sakin. Tamam, biri baygın. Bir bomba pişirdim arkadaşlar oraya. Patla. Nasıl? Tamam, bu da baygın. Abi seri tekrar yerime geçmem lazım. Çünkü diğer adamların nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ufak birazcık yedi altmış iki pardon U M P'ye mermi çekelim, gidelim arkadaşlar bunları vurmaya. Aha oynuyorlar. Abi bir daha indi ya. Bunlar tam kafama geldi. Ya biri, biri direkt kafamda arkadaşlar. Kion'u vurdular, okey abi. Bro bekle öyle, bekle öyle, böyle bekle, öyle bekle. Aferin oğlum, aferin sana. Tamam. Tamam, birinin killini aldık. Şöyle sağa bir molotof. Sonra sola bir molotof. Adam bir sıkışsın arkadaşlar orada. Tamam, tertemiz. Burası G G. Ulan yukarıdaki kill'i çekmeseler de iyiydi ama her neyse. dokuz kill'imiz var. Şimdi ben bu arkadaşları lootluyorum. Onların lootuna bakıyorum ve sonra rush'a gidiyorum arkadaşlar. Buggy geldi. Vallahi buggy geldi önüme. Direkt oynuyorum abi oraya da. Buggy geldi ama gidiyor. Ne yapıyorsun kanka? Lan hayır hayır hayır. Bir şey diyeceğim. Biri hala burada. Tamam bir G S S. Abi yapma ya. Tepe yapma ya. Ben direkt bomba çektim. Vallahi kit basmayacağım. Bunu patlatmam lazım. Ha, anladım. Bunların hepsi aynı ekip arkadaşlar. Okey. Yani adam dışarıda durduğu halde tepedeki vurmuyorsa aynı ekiplerdir. Kiti basalım. Sanki bir ufak arada kalacağım. Bu adamlar mantıklı oynuyor. Okey. Bomba ister misin çocuk adam? He? Acılı. Aa bu arkada ya. Arka yemeğe geçmiş arkadaşlar bu. Lan. Ortada da var biri. Aha. Biri çatıya çıkmaya çalışıyor. Çıktı. Oha ne kadar kötü bir sprey attım ya. Yere aşağı atladı. Oğlum kalsana orada.
Ha çıktı. Kardeş patlar mısın? Tamam. Tertemiz. Tamam, tepedeki D P'li de ha ya yapma kanka. Bak böyle bir oyunculuk yok, ben söyleyeyim. İnşallah uçak oradan geçiyordur. Yemin ederim ineceğim arkadaşlar. Vallahi geçiyor. Bekleyin lan, geliyorum size. Bunlar nasıl oyuncular hocam? dört kişi bir oraya yatmış, bir oraya yatmış. Biri sola eğimde yatıyor. En yüreklisi önümdekiydi herhalde. Bunlar direkt benim lootuma gidiyor. Tepedekiler ne yaptı bilmiyorum da iki kişi şu anda direkt benim lootumda. Onları gördüm. Bunlar benim indiğimi fark etti mi acaba? Gerçi şu an sayıya bakarlarsa fark ederler de. Umarım ee, aynı şekilde pusmazlar ya. Ha biri önümde. Bak pustu ya. Kanka ne yapıyorsun böyle? Bu okey abi. Kankacım tek kişiyim ya. Niye bu kadar korkuyorsunuz? Hayır, onların korkması beni de korkutuyor arkadaşlar. Her an sağdan soldan bir yerden çıkabilirler, anladınız mı? Neyse üç kişiler. Allah yardımcımız olsun pusuculara karşı inşallah bir şeyler yapacağız bakalım. Aha gördüm. Tamam, biri aşağı atladı. Biri baygın. Allah seni. Oğlum sen hala tepede misin ya? İnsene aşağıya. Allah Allah. Çok sinir oldum ya. Soldan biri koşuyor. Abi kilimi çaldı. Oğlum bak profesör. Vallahi aha önümde. Güzel molotof attı. Abi direkt eğime kaçtı biri ya. Üçü önümde, biri yukarıda arkadaşlar. Onu gördük, onu anladık. Şimdi tepedeki kardeş, sen neredesin? Abi ya, of! Ya yemin altına tüküreyim ya. İyi de vuruyor. Vallahi iyi vuruyor şerefsiz. Helal olsun. Onu bir indirsem o kadar rahatlayacağım ki arkadaşlar. Yukarıdan falan hiç oynayamıyorum. Abi ver şu kılıcı. Vallahi mutasyon kılıcını aldık. Şimdi tepedeki kardeş, seni indirmem lazım ya benim. Ne yapıp ne edip seni bir şekilde indirmem lazım. Vallahi gördüm. Hadi. Abi yine H S yedi bu yine, yine piklemeyecek arkadaşlar öyle. Bir yıl bekler şimdi orada ya. Bak çocuk daha ben piklemeden ateş ediyor arkadaşlar. Tamam, kaskı düştü. Aha diğerleri önüme geliyor. Şu kardeş ne olur bir bakla hadi. Bak kaskın da yok. Lütfen bak bayıltayım hemen gideyim. Hadi ne olur ya. Yok abi adam adam tövbe etmiş ya. Aynen kardeşim, ben arkamı döneyim öyle sık ya, tamam. Bunlar da üç kişi galiba rushlıyor sonunda. İnşallah inşallah. Aa arkam biri geldi. Ya bu şaka mı ya? Vallahi arada kaldım arkadaşlar. <clears throat> Tamam. Bu baygın. Abi bombayı çektim. Birini bayıltmam lazım bombaya. Tamam. Kaç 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 kaç. Heh, şimdi oyna kardeş üstüme. Gel şimdi sen buraya. Gel. Tepedeki arkadaş hala bana bakıyor ya. Gel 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 gel. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Aferin oğlum size. Çok güzel oyuncusunuz. Vallahi helal olsun. Tepedeki şimdi sıra sende aslan kardeşim, gel. E ne oldu bu tepedekinin bir ses soluğu kesildi. Seriden buggy atlayacağım. Ben bu çocuğu vurmaya gideceğim arkadaşlar. Yani çok uyuz oldum bunlara. Tertemiz bir bir ve üç attık. Gayet iyiydi. Bu arada bomba yine çalıştı. Adamın canı bir kaldı. Direkt U M P ile bir tane mermi alıp düşürdük. Sıra tepedekinde ya. Allah'ım sen nasip et de şunu bir tokatlayayım ya. Kaçmış. Kaçmış. Ama ben seni bulurum oğlum. Ben sana bu oyunu dar ederim. İsmi Profesör, unutmayalım arkadaşlar. İsmi Profesör bu adamın. Hadi bakayım. Arkadaşlar dropta bir adam var. Şöyle salacağım abi. Buradan spreyleyebilip spreyleyebilip ne ya? Spreyleyip düşürmeye çalışacağım. Ulan M dört M dört. Tamam, bu arkadaş güzel. Bu, bu arkadaş G G. Şimdi şurada birisi var sanırım. Ona da tepe yükselip vuracağım abi. Evet, seni gördüm kardeşim. Hemen bunu da aradan çıkartalım. Tamam, bu da okey. Bu arada M dört full altı X he. Şimdi üçe çekeyim de sıkıntı yaşamayalım yakında. Kardeşim bay bay. Şu drop'tan hemen bir yelek alacağım varsa. Var mı kanka kask yelek? Vallahi varmış. Hatta fullmüş. Çok iyi oldu arkadaşlar. Devam. Allah, biri ateş ediyor ama. Aha gördüm, vallahi gördüm. V S S mi lan o? Ne kullanıyor bu ya? Kanka yatma yatma. Yatınca görünmez olmuyor Leonardo. Bu arada Leonardo'da şey V S S vardı. Az önce kill feed'den okudum arkadaşlar. Birini vurmuştu. Demek ki drop'unu orada vurmuş abi. Okey. Aha. Kardeş bir saniye, selamünaleyküm, hop. Müsaadenle seni bir ezeyim de. Gidecek daha bir ton yolum, alacak bir ton kilim var. Niye direniyorsun? Arkadaşın mı var? Vallahi çevrede kimse yok gibi ama sen yalnız kurtsun galiba kanka, bay bay. Aha varmış. Vallahi varmış. Kanka sen seri bomba ister misin? Çok arkamdan da ses duydum gibi oldum. İyi ki yanlış duymuşum. Molotof attı. Kaç Doğukan? Eyvah eyvah eyvah. Ortalık elli altı arkadaşlar. Seri kit basacağım. Bunlar az önce benim vurduklarım mı acaba ya? Vallahi çok onlarmış gibi geliyor bana ama bilmiyorum. Allah.
Ya, vallahi onlar ya. Yemin ederim onlar. Allah belanızı vermeye kanka. Ya bu nasıl oyunculuk ya? Gerçi burada oyunculukların, gerçi yine dağınık oynamış adamlar. Kafa yersin. yirmi kilim var bu adamın. Şaka yapıyorsun ya. Bakayım. Yok abi üç kili varmış. Bunda zaten kill desen hak getire. Yani dört yetmiş dokuz K D'si var. Evet arkadaşlar, böyle pusarak oynarsanız sizler de beş K D yapabilirsiniz. Ben size hiçbir şey demiyorum ya. Vallahi demiyorum yani. Güzel puan aldım. Yine artı on bir aldım. Kill'den dolayı aldım. Yoksa ben normalde bir kill iki kill şurada olsaydım eksi bile yiyebilirdim. üç bin sekiz yüz hasar. Hiçbir şey demiyorum. Video hakkındaki yorumları siz yapın. Bekliyorum abi, yorumlarınızı bekliyorum. Siz yazın, ben okuyacağım. Yemin ederim hepsini okuyacağım. Öpüldünüz. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın efendim. Görüşmek üzere, bay bay.